Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, 10 dakikamı alan temizliğimi yaptım. Şöyle cımbızlarım, budama makasım. İlk budamalarını da gerçekleştirdim. Ozmo suyumu koyuyorum. Ve çıkan suyum. Gübrelerim burada. Biraz daha kusura bakmayın. Biraz dip çekimi yaptım. Çünkü eski bir toprak olduğu için nitrattan dolayı balıkları öldürmeyelim diyerekten dipten bir çekim yaptım. Toprağı karıştırmadan. Evet, bitkilerimiz büyüyor. Şöyle görüyorsunuz, yeşil yeşil. Mosun büyümeye başladı. Şöyle. Monte Carlo'da yayılmaya başladı arkadaşlar. Karbondioksitsiz bir akvaryum. Şurada minik lepistes yavrularımız var. Evet, balıklarımız gayet keyifli. Yerindeler. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese iyi seyirler. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.